Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell oynayacağız ve yanımda Yasin var. Yasin gel buraya bakayım.
İnşallah zor değildir.
Evet arkadaşlar. Aa, sapsarı yer var ya. Aga. Alan lan lan.
Aga. Aga çok zor. Bu da.
Aga aga aga.
Aga ya aga aga aga.
Abi. Abi abi. Ya of ya çok zor. Eee çok zor. Arkadaşlar ben size diyeyim mi, çok zor. Allah beni götürüyor. Yallah. Ya düştüm. Arkadaşlar. Bu sefer olacak. Hadi götür. Ya nasıl zıplayacağım? Çok zor ama bu. Bekle lan, iki dakikada yapacağım oğlum. Ya ama çok hızlı. Arkadaşlar çok zor ya. Of ya. Aha zıpladım.
Öyle herhalde.
Yasin beni görüyor musun? Gidiyorum. Ya ama ya merdivene tutunmadım.
Ya
Merdivene tutunmam lazımdı ya.
evet abi.
Çok zor.
Bölümden çıksana.
Yok. Başka bir server'e gidemem.
Abi ben gidiyorum.
Nereye? Nereye?
Hiç, hiç böyle.
İyi yapamadın. Aha orada dönüyor dönüyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Onda farklı, bende farklı işte. İyi bak şimdi. Sen öyle de de. Adama bak nasıl zıplıyor baksana. Aa geçti. Yasin geçemedi.
Şimdi göreceğim ben. Çok güzel bir sen. Sen. Ben.
Aga bu çok zor. Aa!
Aga, aga burada, aga, aga, aga. Aganız burada, aganız.
Ya of ya.
Babamla aganız burada. Ben burada.
Ee, yanmış ki. Bir de diyor ki babanız burada. Arkadaşlar e, altı dakika beş dakikalık video çekeceğiz.
Babamız vay be.
Arkadaşlar. Allah ya of ya.
Allah.
Ya of ama ya. Of ya. Evet arkadaşlar, başka bir server'e girdik.
Yeşil benimki.
Benimki de yeşil. Aa, bu parkur sağdan bakın parkura bak ne kadar uzun. Bak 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 bak. Çünkü bunlar kolay olduğu için. Zor olunca az koyuyorlar. E çok
Kardeş kardeş.
çok zor olunca bir kat koyuyorlar. Ya bu oyuna hiçbir kat.
Kardeş.
Ya bunu nasıl yapak ya?
Çok zor.
Arkadaşlar söylesenize bunu nasıl yapar?
Arkadaşlar video.
Ben de böyle kilidi alırım.
Arkadaşlar şimdi görün.
Şurada sağ, şurada sağ altta köşede kilit var. On, ona basınca böyle dönüyorsunuz. Bilenler, bilmeyenler için söylüyorum.
Ne? Hangi düğmeye
Ay demedim ama ya. Ya ben bu serverden de çıkacağım ha. Arkadaşlar değmedim, hala beni değdiğini sanıyor. Bak şimdi nasıl değdim.
Yakmıştım vallahi da.
Vallahi niye oluyor diyorum oğlum. Uf, sinirlenerek yapılıyormuş. Kız öldü ama ben... Ya of ya, ne nasıl öldüm ya?
Ya nasıl düşerim ya?
Yasin daha düştü. Ben buraya geçiyorum, Yasin düşüyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Geçtim.
He he neredeyim?
Geçtim ki. Buradan şimdi zıplıyorum. Aha bu ne lan? Ya bunlar bebek. Aa pembe yere geldim. Heyecanlandım oğlum. Şuradan gideyim şuradan.
He şimdi göreceğim. Çok uzak.
Evet çok gör göreceğim. Bak ben pembe yerdeyim.
Sıra
Yes.
sıra bitecek. Ha ha ha.
Bilsin bana ne, yine de yetmiş beş T L kazandım. Abi ya nasıl düştüm? Neyse zaten süre bitti arkadaşlar. altı dakikalık olmasın derken on dakikalık video olsun.
Sıra bitti. Sıra sıra.
on dakikalık daha iyi.
Sıra niye bitiyor? Sıra sıra.
Oo ben bu parkuru biliyorum.
Ben de.
Ben bu parkuru eskiden oynamıştım. Yasin düşmüş direkt.
Bana ne?
Aa, çok zor.
Ya nasıl yapamıyorum nasıl?
Ben hep buralarda takılıyordum.
Arkadaşlar şimdi yapacağım.
<laughs>
Ha? Ya ben şeyin yoksa nasıl düşüyorum ya? Durun ben. Arkadaş, arkadaşlar su içeceğim.
Üf, bir de buradan zıplayacağız.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.